Şimdi Doran'ı da çektik.
Dışarıdan korkunç görünebilirim ama bu seni yanıltmasın.
Şu ürünü alanlardan nefret edenler ben mesela.
Aynı taraftayız ve son nefesimize kadar savaşacağız.
Hiç sevmem, bot lane'de şunu almayın. Tilt bir şey, bir kemik zırh tamam. Nautilus Q ile alacak o kemik zırhı, sonra biz sizi keseceğiz yani. Bilmiyorum. Bence alınmaması lazım. Bu arada Eşek Hakan güzel oynuyor da. Hatırlıyorum Hakan'ı.
Kim bu?
Geldiydi bir karşıda yine Victor oynamıştı bizim oyun, uyun yalnız uzun diyemedim.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Uyun yayın. Gel bakalım devam. Uzun yayın yaptığımız bir gün vardı ya iki üç gün önce. Orada gelmişti.
Ha.
Orada seçimini yaptı.
Öldü o ya.
Aha.
Pasifim bir daha gelecek flash'ı.
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Warwick Q'nu at hemen aynen.
Hiçlik de bunun farkında.
Tamam.
Oo.
Oo.
Tam Swain de geldi, kazanırız.
Vuruyorum. Okey.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Aman.
Latrianol.
Çıkmıyor bir şey. İsteyeceğiz mi daha? O base'i attırmam ben onu orada.
Base'i bozsan yeter.
Oğlum.
Zaaflarını bulmalıyım.
Haydi biz kaçtı. Keseriz he. Hayır. Let's go.
Niye böyle bir şey yaptı ki?
Ben de bilmiyorum. Garip başlangıç, garip bir oyun. Oğlum.
Tetikte kal, atılgan ol.
Warwick vur da şunu alıp kaçalım kanka artık.
Warwick fuller ya.
Çocuk tempodan düşmesin.
Smite'ı da var, atsın.
Aynen öyle, at smite'ını. Heh, hadi yeter. Biz de bir wave wave bir şey alalım da benim de dönmem lazım. İki asisti skor kalmadı.
Burayı sevdim.
Keşke kalsa.
Kalırım belki.
Ama bu canla burada kalmak da arkadaşlar risk yani. Karmayı iki level olursam aha.
Zor bence.
Arkadaşlar. Bak. Neden böyle oluyor? Chat. Bir şey neden böyle olduğunu bana söylemeniz lazım. Bir de top da öldü.
Ölüme doymadım.
Allah'ım.
Kaderime boyun eğdim.
Ne yapacağız Arda?
Vallahi bilmiyorum abi.
Ne yapacağız artık? Oğlum şanssızlıklar chat benim moralim, motivasyonumu yerine getirin. Arda yakala. O ne oğlum? O ne? Full can oldu.
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert ol.
Ne yapacağız?
Asla.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar bizi kesecek. Şaka değil, kesecekler.
Rahenna, Harry.
Bayağı kesecekler hem de. Ne yapacağız? Farmı da minyon yedi.
Burada bir fark yaratabilirim.
Öleceğiz Arda. Vallahi öleceğiz. Kaçmaya çalış.
Mümkün değil.
Vallahi mistik
Çok şanssız ilerliyor. Bak toplayacağız. Tamam mı? Ama böyle bir can bir can bir can kaçma olayları can sıkıyor artık.
Bu derinin amacı hayatta kalmak.
Midim nasıl gidiyor? Eşit gidiyor. Bir kill almış hatta. Bizimki daha iyi durumda. Jungle gank atabilir bence aslında. Faydalı da olur. Flash olmasa bile Nautilus'umuz var. Yakalarız, keseriz. Ama Karma, Karma. Zeri'den daha çok vuruyor bize.
Gecenin hiç bitmediği, bitmeyecek bir şifa bekledin.
Ve çok sinir bozucu. Slow var. İğrenç bir karakter.
Benim hayal etmeme.
Aslında bir gank çok güzel olur. Bakalım Warwick gelecek mi? Alt ormanda üç level ama daha. üç level olması rakibi değil de beni korkutuyor. Onu nasıl yediğimi ben de bilmiyorum.
Ebe.
Oğlum dikkat. Kesti beni Karma. Potlarımı içtim. Statik hançer. Yani alıyorlardı.
Latriano.
Warwick geliyorum diyor. Şaşırdım.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
İyi denedik. Şu an cooldown'da olması çok kötü. Aha işaretleri artık olanın olması lazım.
Asla yılma.
Güzel. Buna dönmez kitimiz Arda.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Ne durumdasın?
geliyor.
Aldık mı? Alam, aldım. Güzel. Güzel güzel. Dönüyoruz bak. Dönüyoruz.
Şöyle üç.
Zeri gelirse keser miyiz? Ne diyorsun? Manan çok az ama. Yok hatta.
Zor.
Dur bakalım. Bu bizi ister.
Zırhın önünü aç.
Ha. Tamam bir ende öleceğim. Ama kill aldım. Bence yine okey. Gayet okey şu anda bak.
Okey okey.
Gayet okey. Oyuna döndük. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle tamam. Güzel. Gayet güzel alışveriş.
Diyorlar.
Takım, takımı inceleyelim mi biraz?
Farkında bile değil.
Tamam mid hala aynı gidiyor. Farm yapacaklar full. Brand sıkıntı olacak. Brand sıkıntı olacak. Botu biz artık yeneceğiz. Tutup tutup kesmeye başlayacağız. Onda bir sıkıntı yok. Abi jungle korkutuyor. Bir de Shen'in ultisi devrede. Swain bozar ama değil mi ya? E'yi atar bozar herhalde. O kadar da değil. Karma middeymiş.
Yani range'ine girerse.
Yani yani. Nerede bu tek burada. Karması midde bunun. Garip bir giriş. Agresif Arda.
Av başladı.
Shen geliyor. Çok güzel. Biz de gidiyoruz.
Ben öldüm.
Arda öldü. İşte Shen demişti ki sıkıntı olabilir diye. Zeri'ye bıraktılar skoru. Bozmamış bizimki. İyi bari bir şeyler alsınlar. Bak bak bak.
Yok.
Beni dive'lamak isteyecekler. Kanka şurayı ne olur pushla artık. Hadi aslanım benim.
Hareketli ve de bağ uzun
Taptan bir şeyler alman lazım senin. Altı olduk. Arda sen gelince... Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Sen gelince oynarız.
Nasıl tutmuyor o ya? Onu anlamadım.
İnan bilmiyorum. Ha ben hazırım. Altıyım.
Q'm döndü.
Affetmek zor.
Tamam.
Ama gösterilen çabaya değer.
Yok, dojladılar ya.
Durum.
Ben çok kötü oynadım da benim altı olmamı beklememiz lazım bence.
Ne kadar senin altın?
Şimdilik yeter.
Kalayım mı döneyim mi? Yakınsa kalayım.
Şu an yakın.
Karma R Q çıkartacak.
Latvia.
Evet, yan yana geliyorsunuz.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Kaçacaklar ki o kadar erken belli.
W çok erken attı. Evet, bağırdı resmen biz buraya geliyoruz diye. Vallahi A D C önereyim sana. Kai'Sa oynayabilirsin. Samira oynayabilirsin. Bunlar gayet güçlü solo queue'da. Caitlyn, Lucian bunlar da çok iyi.
Karanlık benim silahım.
Bunlara bakabilirsin. Dive de atardık. Ultili Warwick'imiz var yani. Ama tercih etmemiş. Kraken'i almaya gideyim o zaman. yirmi C S gerideyiz arkadaşlar. Çok geri düştük.
Birazdan dön.
Topluyoruz, düşüyoruz. Topluyoruz, bir daha düşüyoruz. Bir daha topluyoruz. Garip bir oyundayız. Altı böceği verdik yine. Altı böceği zaten bizim aldığımız bir oyun olmadı. Son on on beş maçımızda hep verdik. Helal. Çok güzel aslında burası. Çok güzel aslında burası. Devam edilir.
Onu da kesmeleri lazım.
Ama bot gelecek. Bot gelecek.
Kesip ölsünler ya en kötü de.
Kessin ölmesinler abi. Ölmesinler artık helal.
Burası hiçliğe tek. Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Ben buna vuruyorum da dive atılmaz tabii. Şen adam. Şöyle Krakenleri en azından ona patlatmaya çalışıyorum.
Valla ölür şu an bence de.
Dive atılmaz dedik, adamı kesiyoruz.
Karma geliyor. Geldi geldi hepsi geldi.
Kaçış. Vur karmaya istiyorsan.
Gittiğimden daha güçlü dön.
Zeri de olur. Ben çıktım.
Swain'le oynasana belki oynarsın.
Oynayamayız ki.
Bence oynanır.
Ölecek o.
Canlar azdı da inç.
Warwick'le oynarım bak gelirse. Ultisi dönüyor çünkü.
Warwick'cim. Ulti. Brende.
Kesmesi lazım ya.
Buna ne olur birini at artık. Helal. Helal helal. Çocuğa yaradı ya. Biz öldük ama çocuğa yaradı baya. Eyvallah. Eyvallah. Tamam mı? Biz Guinsoo'muza başlayalım da.
Orada yaşlanmaya ise hiç niyetim yok.
Ejder çıkacak. Onu da alacağız. Bak Word oldu. Biz öldük. Eyvallah. Ama Warwick'in işine yaradı burası. İnşallah güzel kullanır burayı. Ondan sonra rahatlarız. Burayı bir ittirelim. Gördüm size. Arda bir stun <laughs> adam sana kaçıyor. Haberi bile yok. Gayet iyi. Bizimkiler ejderi alırken ben de pushlayıp barikat alacağım arkadaşlar şimdi.
Hallederiz gibi.
Öfkeyi bir kenara bırak. Hiçbir işe yaramaz.
Zeri gelecek bence size. Dikkat. Tamam, lane'den gelmiş. Kazmamızı... Oo. Dikkat dikkat dikkat. Ultisi dönüyor. Gelir mi? V V gel buraya, bait atayım. Warwick gelsin, baitlerim. Keseriz ya gelirse. Benim de ultim var.
Asla dur.
Hadi oğlum. Tut şunu. Oğlum yapış.
Dönecek bence bir anda.
Warwick neyin peşindesin Warwick?
Kork benden.
Warwick ne olur?
Ne yapıyor ya?
Neyin peşinde oğlum bu adam? Yok. Tövbe tövbe cidden. Bizim jungle'larımız
Abi diyorum sana.
sorgulatan stilde bir oyun sergiliyorlar.
Merak etme, yalnız da savaşırım. Yapmadığım şey değil.
Arda geliyorum geliyorum geliyorum.
Her şeyi tüketir. Geriye sadece
Tamam hafif dur. Koy C C'lere. Çok iyi oğlum. Eşek Hakan'ın da gelmesiyle beraber. Çok güzel çok güzel çok güzel. Red'i Hakan alsın hadi. O kadar T P attı arkadaşlar. Eli boş yollamayayım. Red vereyim bari çocuğa. Gayet güzel. Arda ne yapacağız? Keser miyiz bir tur daha bu canla? Bu canla dediğim full canım bu arada.
Abi ben kestiremem.
Ar o.
Etme.
Ben bıraktım çarı. Flash atıp Zeri'yi kesip ölürdüm. Hiç gerek yok. Dursun flash'ım. Son durağa aklın sonuna başlayayım. Önce aklın sonu yapacağım bu oyun. Önce aklın sonu yapacağım. Geliyoruz. Dayanır mı?
Bugün değil abi. on maç win streak.
Bugün win streak tabii ya. Lucian biraz zor evet.
Aynen o şekil. Güzel Zonya'ymış. Aman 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 aman. Tutmuştu aslında. Güzel. Ne kadar güzel karakterler ya.
Buradayım.
At bakayım be. Mesela bu gameplay'in amacı nedir?
Odaklan. Bir düzineye tamamladım.
Bu da tutuyor da ya. Arda çok güzel denemeler oğlum.
Asla yok.
Hadi canlara bak. Ejder'e gelecekler. Gel oynayalım buraya.
Canavarı beslemezsen yemi olursun.
Bak Brand uzak. Brand'den başlayabiliriz aslında. Karma da olur. Tamam. Kaçamazsın kanka. Kaçamadı. Vuramıyorum, range yok. Arda.
Bu sana
Toplayalım. Oh. Oh. Gayet güzel. Okey okey. Ya o diğer oyunlar, ekip oyunları falan zaten bizim de aklımızda arkadaşlar. Şu an farkınız farkınızda mı diyecektim cümleye bak. Eray'la cidden çok vakit geçirdim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bayağı uzun süreli yayınlar yapmaya çalışıyorum. Kendimi aslında uzun süre yayın yapmaya alıştırıyorum. Bunun sebebi de o zaten. Diğer oyunları vesaire oynayabilmek. Çünkü LoL bir girdin mi tilt ediyor, kudurtuyor.
Odaklan.
Ignite atmamış olsa onu da kesmiştik. Yakarak kesti bize.
Ente.
Gayet enti. Ultimiz zaten olsa iyice yemiştik. Şu an onlar yok. O turuncu şeyler alev ruhu arkadaşlar. Alev ruhu varsa böyle kor gibi bir şey düşüyor yere, tamam mı? Bak kessinler şunu mesela. Şunlardan düşüyor işte. Toplayıp yetenek hızı kazanıyorsun. Bak bundan düştü bir tane. Bunları toplayın. Ya çok faydalı mı? Çok faydalı değil. Çok olmasa da olur aslında ama bulunsun. Çünkü verdiği şey de çok az yani. Yetenek hızı da çok az. Arda kaç tane toplamıştın sen?
Galiba bir iki yüz falan.
iki yüz topladı ama çok gelmemişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani o kadar worth olmuyor. Ama yine topla tabii yerde kalacağını.
Abi işte Q'm üç saniye falan da bir saniyenin altına düştü.
Swain'den de düştü. Şu an bizde beş tane var. Gelmeye çalışıyorum. Arda ben sendeyim.
Asla yok.
Odaklan.
Warwick niye bizi sattı? Yanımdaydı. Yan yanaydık he.
Yani Warwick.
Yan yanaydık bak. Aha, Arda'yı yakalamaya çalışıyorlar.
Dışarıdan gelen kötülüğü ben yenebilirim. Ama kendi içlerindeki kötülük ne olacak?
Enti iyi ki tutmadı.
Vallahi iyi pozisyon hazırladım da artık izlemesin bizimkiler. Bozdum.
Ben de yedim.
Çok iyi pozisyondu bura.
Yani.
Ama ben kaçmayı bırak.
<laughs> İki kere girip tekrar çıktım fight'a, bir daha girdim.
Harbi nasıl ölmedi senin çar öyle ya?
Solları artı W.
Çok güçlü çok. Biz Nautilus'u bu yüzden seviyoruz kardeşim. Çok güzel. Ejderi de biz alalım. Güzel. Ha, F F attılar. Çara bak. Nasıl çar? Rakibin kafasına balta atma cezalı. <laughs> Cezaya bak. Beyze dişli kama var. Atak çıkmadı elimden. Oğlum. Mana yok.
Flash'ım var, en kötü ben öldüreceğim ya.
Ben öldüreceğim dedin. Draven kimi öldürüyoruz dedi biliyor musun? <laughs> Kimi öldürüyoruz?
Bence dive'la ya.
Sen tanklarsan atayım. Ama seni keser ki bu. Şu an Mion'dan... Evet. Üzgünüm Arda.
Q çıkarsam ölecekti ya.
Beyze basmıştım. Enti. Geliyorum. Oğlum öldü. Aphelios neden oynanmamalı?
Ölür abi yakalanırsa.
Bu yüzden oynanmamalı.
Ya böyle oynanmamalı.
Baksanıza. Yok yine de bak ne yapabilecek ki Draven'a şu an o?
Abi bence şu an ne olsa öldüreceğiz zaten o yüzden.
Ama bu daha kolay. Bir de tırpan da almış. Saygısızlık desen o da var.
Flash yok bunun. Hiçbir şey olmaz bence. Güzel, iyi bir tane.
Bir de bir de utanmaz karaktere bak.
Şey bozdu ya.
Utanmaz karaktere bak.
E'yi basıyor ölmüyor.
Benim E cooldown'daydı ya yoksa.
Boz kestik.
Devam. Zegabon. Zegab mikrofonda Zegabon.
H takım.
Hakan git artık kanka. Tamam, iyi çocuksunuz ama lane'imi bırakın. Sup Swain ne ya? Elo Demir mi demiş Lady Forte. Katılıyorum.
<laughs>
<laughs> Tanıdık biri çıktı diye bir de bilerek teyze de demedim. Aha oğlum. Yani. Bu ne şimdi? Bu ne bu? Abi iki yüz yedi adam.
Bu neye güveniyor ya?
En var mı? Oğlum adam E mi öldü? Yam yam gibi oynuyoruz ya. Kaçtı. Yapacak bir şey yok ki.
Şey gördün mü sen L P L'i? L P L'de ne yaptılar gördün mü?
Ne yaptılar?
Varus Ashe, Zeri var karşıda, adam farm alamadı.
He, onu gördüm. Hah. Bu da benzerini yaşıyor şu an. Çaresizlik. Neydi? Sonsuz garibanlık mıydı? <laughs> Eşya var ya oyunda.
<laughs>
Yani şu an Aphelios o. Sonsuz garibanlık.
Bu da öyle ki.
Lan bu, sen ne bu? Takılıyordur. Oynarım. N T.
N T'si bile böyleyse bunların.
N T yine. Bu wave'i alıp gidelim artık. Harbi saygısız gibi hissediyorum kendime.
Ultin yok mu?
Var.
Bence keseriz. Bak burada o fena olay çıkacak. Gelsen buraya. Çok iyi. Ah. Rayman'ın var mı?
O gitti.
Ben yokum. Çok iyi. Onun ultisi yok da.
Oğlum yeter artık. <laughs> Baltayı alıp kaçış.
Niye ulti basmadık ki?
Geldim. Yeri nerede? Bilerek yaptım.
Abi keşke yapmasaydın iyi.
Hallettik hallettik de. Yani. Görüyorsun değil mi Çare? Yediğim hasarı görüyorsun değil mi? Normal değil. Bence biz tapa çıkalım. Yani Renekton'u bir düşürelim ya. O oyunda hala. Renekton'u da düşürürsek bir Fizz kalmış olacak. Fizz'i de Eşek Hakan halleder fight'ta. Ultisi falan var. Gider bir şeyler yapar.
Abi o vuracak bu arada. Her maç öyle oynayıp vuruyordur yani.
Yani.
Yani mid öyle oynanması lazım zaten.
Görmüyorum arkadaşa. Kafa atacağım, bir şey olmaz.
Öyle.
Tanklarsam ona da girerim.
Bozacağım, yavaş oyna. Wave geliyor.
Ne yapıyorsun abi? Baltayı alamadım. Sıkıntı yok arkadaşlar, hayattayız. Draven da böyle tatsız bir karakter işte ya. Oğlum aa Bel'Veth'i görmedim biliyor musun? Saklanmış senin anlayasının içine.
Evet.
Bel'Veth'i görmediğim için öldük. Ciddiyim he.
O hasarlık da bir şey yok zaten, iki yüz yanı vardı.
Yani.
Kaçamayacak ki.
Draven için bir skor daha. Gidelim Ejder'e. Fizz Viktor oynayanları sevmez. Ne kalıyoruz baltalara. Kuşatmaya devam. Hadi bunu bozmamız lazım. Helal. Ah ulan. Hadi. Dönüşü niyeyse kesmiştin değil mi?
Yok, E'yi tutturmam lazım. Tabii.
Evet, enti enti enti. Şimdi Dominik lazım arkadaşlar ama. Oğlum daha adam bir eşya, ben Dominik de alayım diye düşünüyorum şu anda. Dominik'i de bunun için istiyorum he.
O bir eşya bile değil bu arada. Adam flash atıyor sıfır yedi Aphelios'a.
Herkes zor durumda. Öldüm. Tek yedim. Kesti seni.
Yok.
Garip.
Ignite'ı da yok. Bizde şu an hiçbir şey yok bak.
Canavar Draven geliyor.
Bir de gülüyor ya bak, spell'i yok. İki ultisi, ultisi artı iki spell'i yok. Deniyor.
Sonra ölünce de
Yani şaşırıyor bir de, o daha komik.
oğlum üç tane falan vurmaya başladık biz arkadaşlar.
Ha, full oldun neredeyse ya.
Yani.
Benim blue almam lazım ya. Gerçekten dayanmıyor bana. Acil lazım. Okyanus mana da yeniliyor mu sadece can mı? Hala bunu bilmiyorum.
Mana yenilemiyor ya benim bildiğim. Yani ruhu yeniliyor da düz hali yeniliyor mu bilmiyorum.
Base'leyeceğim zaten bunu alınca. Okey okey.
Yok, sadece eksik can. Ne yapıyor bu?
E'sine güveniyor.
Yok ki E'si.
Helal. Çok güzel. Maç burada bitti. Artık manamız da bitmeyecek. Yaşasın. Bel'Veth'in red'i de var. Kule gitti bile. Aphelios A F K mı?
Bırakmış olabilir.
Kral bırakmadım diyor. Senin de bir baltaya yarayacağım. Evet.
<laughs>
Toplam iki baltaya. <laughs> Kardeş kafana geldi çok kusura bakma.
Aphelios da öldü.
Yani bu Draven biraz acımasız.
O ne?
İki tane de buna. Evet gel lan bir tane vurayım. Okey. Alalım mı Baron? Nasıl arkadaşlar? Çar.
Base atıyorum.
Okey. Ben de şunları alayım. Kaynak kaynaktır arkadaşlar. Hayır demem. Rakip döneceğini ben alayım. Bota gitmiş. Hakan'cığım gel kuleyi alalım. Hakan'cığım gel bir de base atalım. iki yedi yüzümüz olmuş. Yani Ninja tabilerini de yersek teklerim bunları ama Kanos Samış iyidir arkadaşlar. Canımız çokken biliyorsunuz az buçuk A D de veriyor. dört kişi oğlum. Evet. İkisini de kes oğlum. Anla ki.
Bel'Veth çok vuruyor.
Yani bu, bu çar arkadaşlar. Bu çar yapıyor. Ultiyi yemememiz lazım. Şimdi sen tankla ben Baron alırım. Şey. Bizim Shen'in de algılar kapalı ya. Uyanamamış daha sabah sabah girince. Bende de öyle oluyor bazen de. Ne bileyim oğlum o Baron niye tanklamaz bırakır gidersin.
Çocuğun kafaya geldi.
<chuckles> Bitti oyun ya. G G.
Hadi bakalım. Kule niye bende oğlum? Shen'den güzel bir ulti cicim.